Almanya'da yaşayan Türkiye aşığı Boşnak Adnan, Almanya Mannheim yakınlarında yaşayan Bosna Hersekli Adnan, yıllar önce savaşın zorunlu göçüyle Almanya'da yeni bir hayata adım attı. Ama kalbinde taşıdığı Türkiye ve Osmanlı sevgisi hiç değişmedi. Evindeki duvara boyadığı dev Bosna ve Türk bayrakları içindeki minnetin ve bağlılığın bir yansıması oldu. Adnan, ailesinin Osmanlı'ya hizmet etmiş olmasını büyük bir gururla anlatıyor. Dedesi Adnan'ın 1912 yılında Balkan Harbi'ne Osmanlı subayı olarak katılması onun için sadece bir tarih değil, aile mirası. Türkiye'nin Bosna'ya zor zamanlarında uzattığı yardım elini unutmayan Adnan, bu desteği gerçek kardeşlik olarak görüyor. Boşnaklarla Türklerin kalben bağlı olduğunu her cümlesinde hissediyorsun. Türkiye'ye duyduğu sevgi öyle güçlü ki bunu evinin duvarında taşıdığı dev Türk bayrağıyla anlatmak istemiş. Adnan, Türk milletini kendilerine her zaman ağabey olarak gördüklerini söylüyor. Yıllar geçse de bu dostluğun eksilmeyeceğine inanıyor ve Türkiye'ye en içten selamlarını gönderiyor.